Şuralarım şöyle. Borcu oldu çocuğa altım tepele. Ben üstünde çığırınırım. Çığırınırım. Saat kaç bilmem. Ben aşağıda yatırım, bunlar yukarıda yatır. Gelin geldi. Karı kalk dedi. Sen şimdi dumandan öleceksin dedi. Yukarı çıkalım dedi. Burada dedi her yerden duman girer dedi. Yukarı beni çıkardı. Ya oturdum ya oturmadım. Ana kaçalım. Diye geldi ataş şura dediler. Aşağı indim. Aşağı indim bir şey. 5-10 kuruş. 500 lira kadar param vardı alayım dedim. Bir kavrandım bulamadım. Ana parayı düşünme dedi. Çocuk gel. Gel ana bu yanıma dedi. Vardım. Şöyle koyunların yanına giriverdi çocuk. Ana dedi sen yavaşça adımlamaya dur dedi. Yetiştim ardından dedi. Şu kavak var geldiğiniz yerde. Kavağın yanına indim. Çocuk ardımdan yetişti oturdu. Hebi canım. Hebi cirka barabar kullarım döküldü sen. 3 kere pilim değişti kuzum. Pil var. Ta aşağı şura. Her yer asfalt da. Orada bir Müslüman kadar arkaya bir. O önde transit. Arkasında bir taksiymiş herhal. Transite bilemez anam dedi. Şu gelen arabaya bindir. Adam da zaten yolda bir canlı bulursam atacağım diye gelmiş adamlar. Bindirdiler beni kuzum. Çığırınır ama bunlarım çoğardı. Çocuk da altımda titrer böyle böyle zongur zongur titrer. Atıver kuzum beni der iyice kesin. Atıver. Ölürün ana da seni bırakmam der. Ölürün ana da seni bırakmam der. Kuzum canım çıktı Hasan at beni der. Ana hiç boşuna boğuşma. Ben seni atmam der. Ben geldim geçip giderim. Çorum çocuğum memleketimin adamı var.
Eşim kaldırdı, uyandırdı. Ben de ondan sonra şey yaptım. Toparlandı ufak tefek yani. Anne tedbirimizi aldık, evimizi, hayvanlarımızı ahırın bir beton ev vardı. Onun içine kapattım. Allah'a şükür hayvanımda bir zarar herhangi bir şey yok. Yemim, samanım yandı. O da sıkıntı. Sonuçta canımızda bir şey yok. Annemi sırtıma aldım. Koşarak aşağıya indim. Arkam yola indiğim zaman bir tane şey, araba denk geldi. Düşüyordu kardeşim şey. Ya alev.
Ölseydim yaşayamazdım kuzum. Allah ondan öldürmedi. Kuzum. Allah'ım. Kuzum. Kuzum. Kuzum iki çocuğum.